Senin en büyük düşmanın yine sensin. Koç. Hemen başlar, sabredemez. Sonra yine yarım kalır. Boğa. Konforuna taptığı için değişimden hep kaçar. İkizler. Kafası fikirle dolu ama hiçbiriyle bağ kurmaz. Yengeç. Affeder, tekrar incinir. Sevgiyle sınırları hep karıştırır. Aslan. Bir alkış eksikse içine küser. Başak. Kusur ararken kendini parça parça yok eder. Terazi. Karar vermez. Herkesi dinler ama kendini hep susturur. Akrep. Güvenmediği için sevdiğini bile zehirler. Yay. Bağ kurmak özgürlüğüne tehdit gelir. Kaçıp yalnız kalır. Oğlak. Daha başlamadan kaybedeceğine inanır. Kova. Uzak durur. Bağ kurarsa kırılacağından korkar. Balık. Hayalleri gerçeğin üstünü örter. Sonra kendi içinde kaybolur. Velhasıl kelam, kendine yaptığını kimse sana yapamaz. Videoyu beğendiysen lütfen like'la. Beğenmediysen linçleyebilirsin. Abone olmayı unutma.